Ben geldim. Mazhar aşkım. Ama sen böyle uyursan ben dayanamam ki sevgilim. Dur bakayım, seni sabah sabah güzel bir sabah sporuna göndereyim bari. Göndersem göndersem, nereye göndersem? Tamam, buldum. İyi yolculuklar kocacığım. Ne kadar çabuk uyanırsan İstanbul'dan da o kadar az uzaklaşmış olursun.
Aa, neredeyim ben ya? Allah! Kamyonda gidiyor. Aa! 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 Hemşerim! Aa! Yiyecek var. Alo! Alo! Aa! Açsana kapıyı, yiyecek var. Açsana. Aa! Aa! Ah be!
Ulan Ruhsar. Sıkacağım ulan gırtlağını.
Of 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 of.
Anne ne yapıyorsun sen orada?
Kayan bir yıldız arıyorum.
Kayan bir yıldız mı? Hı. Ne yapacaksın kayan bir yıldızı?
Abinin evlenmesi için dilek tutucuyum. Artık normal yollardan umudumu kestim. Bakalım bir de bunu deneyeyim dedim.
Diyorsun. E o zaman gece vakti baksaydın anneciğim. Gündüz gözüyle değil kayan bir yıldız, Kayhan Yıldızoğlu'nu bile göremezsin.
E doğru vallahi. Aman canım ne yapayım ben umutsuzluktan ne yaptığımı biliyor muyum? Şu abim bana bir mürüvvet yüzü göstermedi ki.
E o zaman bırak ben göstereyim.
Bana bak sen gene azdın galiba. Aa, senin eline evlenme sırası için şu banka numaratörlerinden birini mi tutuşturmamız lazım? Sıranı bilsen edepsiz şey.
Ay, kesin nesli tükenen hayvanlarda da böyle bir hiyerarşi vardır.
Tut tut tut.
Geldim.
Bana bak, kim o demeden açma kapıyı.
Kim o? Aa Reyhan, yine nereden çıktın sen?
<laughs> Merhaba. Nasılsınız Menkıbe Hanım teyze? <laughs> Ya, yeni bir planınız var mı diye sormaya geldim.
Hayır yok.
Ama benim var. <laughs>
Aa, o ne öyle?
Ee, çok kuvvetli bir yapıştırıcı.
Ee, ne işe yarayacakmış bu çok kuvvetli yapıştırıcı?
<laughs> Şimdi biliyorsunuz Mazhar Bey ne zaman nikah masasına otursa nikah kıyılmadan vazgeçip kalkıyor. Ama bu kuvvetli yapıştırıcıyı bu sandalyeye böylece sürerse Mazhar Bey oturduğu sandalyeden bir daha kalkamaz. <laughs> Nasıl ama?
İyi de Reyhancığım, sen bu sandalyeden nasıl kalkacaksın merak ediyorum.
Aa, aa, aa,
Ah! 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 Kalkamıyorum. Ah! Ne olacak şimdi?
Allah'ın cezası salak. Salak! Ne hale getirdin gül gibi sandalyemi? Salak!
En iyisi biz evin bir köşesini şark köşesi gibi salak köşesi yapıp bu salağı da oraya koyalım ha.
Hayırdır? Sabah sabah bu kıyafetle nereden böyle?
Ben mi? Şey bilmem. E, uyur gezerlik işte.
Ah, sen uyur gezer misin?
E, uyur gezermişim. Ben de bilmiyordum, yeni öğrendim. Geceleri gezip gezip sabah da eve geliyorum.
Ha, neyse ben işe gidiyorum. Sen de bir an önce giyin de gel, geç kalma.
Tamam tamam, geç kalmam. Birinin gırtlağını sıkayım hemen geleceğim.
Ha?
Kendime bir portakal suyu sıkayım hemen geliyorum.
Ha.
Tamam mı? Merak etme sen.
Hadi çabuk, çabuk biraz.
Geliyorum ben. Benim selam söyle.
Ha.
Neredesin lan manyak ruh? Neredesin? Ha? Neredesin? Ha? Ha? Buldum seni.
Ay hoş geldin kocacığım. Ben de kendi kendime Mazhar nereye gitti diye sorup sorup duruyordum vallahi.
Lan hayaletlerin en psikopatı. Sen benim başıma bela mısın lan?
Haklısın aşkım ama ne yapayım yani, sihir yapmadan duramıyorum. Özellikle de sen böyle masum masum mışıl mışıl uyurken o içimdeki sihir yapma dürtüsünü engelleyemiyorum vallahi.
Ben de sen böyle sihirler yaptıkça kendime hakim olamıyorum ruhum. Seni acıcık ucundan geberteceğim.
Ama ben zaten ölüyüm aşkım. Bundan daha fazla da ölü olamam ki.
Seni en ölmüş ölü yapacağım. Gel buraya. Kaçma. Sabah sabah beni kamyon kasalarına göndermek neymiş anlayacaksın.
Peki aşkım söyle o zaman. Ne istersen onu yapacağım vallahi.
Aa, İyi. Hemen beni giydirip ışık hızıyla işe yolla bakalım.
Ama aşkım ya daha iki çift laf edemedik. Sonra gitsen olmaz mı?
Aa, maalesef olmaz ruhum. Sen de sabahları böyle hokkabazlıkla beni bir yerlere göndereceğine kocanla ilgilenseydin biraz. Hadi çabuk çabuk. İşe geç kalıyorum hadi.
Aman iyi tamam canım. Gönderiyorum. Hadi güle güle. Ay ben de geri döneyim bari. Akşam yine gelirim.
Çayınız.
Çaylar geldi.
Getir bakalım.
Çaycı gitti.
Merhaba Generation cemaati.
Hey Müfit abi, e, Önder Bey Mazhar abiyle seni soruyordu abi.
Ne? Aa, Önder Bey Mazhar abini sormaya daha çok devam eder. <laughs> Mazhar'ı en son gördüğümde ben evden çıkarken o donla evine giriyor.
Ne diyorsun?
Eh, merhaba arkadaşlar.
Aa, Mazhar?
Aa,
Na- nasıl oldu böyle yani sen nasıl bu kadar çabuk gelebildin buraya?
Ee, evden buraya böyle bir buçuk saniyede pıt diye gelinebilecek bir yol buldum. Kestirme öyle geldim kanka.
Hadi lan yalan söyleme. Külahımı anlat sen ona.
İyi tamam tamam itiraf ediyorum. Gelirken bir ambulansın peşine takılıp öyle geldim. Türk aklı işte bak nelere çalışıyor.
Vay, ambulans uyanığı ha?
Arkadaşlar günaydın. Yeni işimiz cep telefonu tanıtım kampanyası. Bu telefonların en önemli özelliği yüze uygun olması arkadaşlar. İşte firma bizden bunu vurgulamamızı istiyor.
Ha, bakalım Önder Bey bir dakika. Evet. Evet bu yüze uygun görünüyor.
Ee, bir saniye bir saniye Önder Bey bir tane de ben alabilir miyim? Bakmak istiyorum.
Al bakalım.
Çünkü önemli. Acaba her yüze uyuyor mu?
Bence uyar. Çünkü her insanın yüzü üç aşağı beş yukarı <laughs> aynıdır yani. <laughs>
Arkadaşlar biraz sonra bu telefonların tanıtımı için iki tane oyuncu gelecek. Onlar gelene kadar sizden birkaç slogan bulmanızı rica ediyorum.
Ee, şöyle bir şey olabilir mi Önder Bey? Her yüze lazım.
Hayır olmaz. Krem reklamı gibi. Sizden daha yaratıcı şeyler istiyorum arkadaşlar.
İyi günler.
Anlaşıldı mı? Ah, hoş geldiniz efendim.
İyi günler.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk.
Cep telefonu reklamı için gelmiştik.
Evet, bizi ajans gönderdi de.
Evet biliyorum. Sizi bu yüze uyumlu cep telefonu reklamı için çağırdım. Şöyle bir yüzünüze tutar mısınız lütfen? Buyurun efendim.
Nasıl oldu? Yüzüme uygun duruyor mu?
Pek oldu diyemeyeceğim.
Benimki de pek olmadı galiba. Biraz küçük mü ne?
Evet, haklısınız galiba. Bu telefonlar sizin yüzünüze olmadı efendim. Müsaadenizle alayım efendim. Alayım. Teşekkür ederim.
Ee, ne yapalım? <laughs> Ee, artık elbet bir gün bizim de yüzümüze uygun telefonlar yapılır.
İnşallah efendim.
Ya.
İnşallah bir dahaki sefere olur. Buyurun efendim, alalım sizi şöyle. Alalım.
İyi günler.
Evet. Buyur bir de buradan yak. Bizim halkımız böyle homini gırtlak olduğu sürece bu telefonların hiçbiri uymaz.
Önder Bey, halkımız genelde cep telefonunu arka cebinde yani popo cebinde taşır. Yüze uyumlu olması yerine yani başka bir yere uyumlu diye tanıtsak daha doğru olmaz mı?
Olur. Bak bu tekme de senin popana uyumludur. Eğer bu tekmeyi yersen kendini kapının önünde bulursun. Anlaşıldı mı? Hadi alın bakalım bunları ve çalışmaya devam edin. İyi bir şeyler yaratın arkadaşlar lütfen. Devam edin.
Merak etmeyin efendim. Tamam. Daha önce deneyen var mı o tekmeyi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El